Bu konseptimizde birbirimizin ne yapacağını tahmin etmeye çalışacağımız bazı senaryolar üreteceğiz. Şebnem mesela belli durumlarda kalsa ne yapar diye ben tahmin edeceğim. Sonra Şebnem de ne yapacağını anlatacak. Aynı şekilde ben de. Şebnem gelecek diyecek ki Enis bence burada şunu yapardı. Ben diyeceğim ki hayır onu yapmazdım.
Bakma. Bakma bana.
Tamam bakmıyorum, sana bakmıyorum. Şebnem arkada dinleyecek.
Allah Allah. Bakma bana.
<laughs> İlk sorumuzu alalım.
<laughs>
Şebnem abla okulda ders anlatıyor. Çocuğun biri ayağa kalktı, la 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 diye bağırmaya başladı ve durmuyor. Ne yapar?
Şimdi öğrencinin teki kalktı. La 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 bir kere Şebnem çok sinirlenir, onu söyleyeyim. Sen ne yapıyorsun falan der böyle kesin. Der ki hani ne yapıyorsun? Sessiz olur musun der.
Şurada çok kritik bir bilgiyi aslında netleştirmek gerekiyor. Hatta yorumlarda gördüm. Öğretmen mi? Okul öğretmeni mi? Yani lise öğretmeni mi zannetmişlerdi Şebnem'i?
Evet. Şebnem akademisyen, yani üniversitede ders veriyor. Bir öğretim görevlisi kendisi. O yüzden çocuk yani anaokulu olmadığı için biri delirmiş gibi kalkıp la la deyince Şebnem der ki önce ne yapıyorsun sen evladım der. Sonra bakar çocuğa susar mısın, sessiz olur musun der. Arkadaşlar sessizlik der. Tahtaya falan da vurur. Lütfen dışarı çıkar mısın der ondan sonra çocuğa. Çocuk baktı ki çıkmıyor. Seni disipline vereceğim der. Sonra ağlayarak beni arar. Aşkım çocuğum biri manyak manyak hareketler yapıyor. Vallahi dayanamayacağım ben bu şeye falan der. Ben derim ki bebeğim sakin ol, seni kurtaracağım okul hayatından derim. O da der ki ondan sonra saçma sapan konuşmayınız, ne kurtarmasından bahsediyorsun der. Ben derim ki lütfen sakin ol, konuşuruz akşam derim. Sonra o gider büyük ihtimal disipline falan şikayet eder öyle bir şeyi ya da akıl hastanesine şikayet eder, bilmiyorum. İkisinden birini şikayet eder ama çok sinirlenir, ona eminim. Yani ama durumu nasıl, yani öyle la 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 diyen birini nasıl yatıştırabilirsin bilmiyorum açıkçası. Yani bunun için özel bir tekniği var mı emin değilim.
Evet.
Ne yaparsın?
Bir kere kesinlikle öyle bir şey yapmam. Yani şöyle ağlamam. Ağlayıp seni aramam.
<laughs> Hayır sonra la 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 dedim ben.
Enis Enis beni kurtar falan demem. Öyle bir şey yok. Ha, öyle.
Ne yaparsın? İlk la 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 dedi öğrenci kalkıp.
Tamam. Ya orada şöyle bir kriter var. Bu öğrenci benim sevdiğim bir öğrenci mi? <laughs> Yoksa sevdiğim bir öğrenci mi? Kimin yaptığıyla çok alakalı bir durum. Yani eğer normalde çok saygılı bir çocuksa, terbiyeli bir çocuksa, herhangi bir sıkıntısı yoksa ve böyle bir şey yapsa gülerim. Ben de katılırım. Ben de yani saçmalarım, lay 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 yaparım. Ben zaten geyik yapmayı çok seviyorum bir kere. Birisi geyik yaptığı zaman ben 10 yapıyorum. <laughs> Öyle bir durum yani. O yüzden hani o kısımda sıkıntı yok. Ama tabii kimin yaptığıyla dediğim gibi çok alakalı. Biri gerçekten de ben orada şey yapıyorum, herkes pür dikkat beni dinliyor. O sırada saçma sapan kalkıp yapılan bir hareketse o zaman sinirlenirim. Çık dışarı derim. Dışarı çıkartırım. Ondan sonra kaldığım yerden devam ederim. Böyle bir şey. Ama asla ağlamam yani.
Ha, çocuk delirmiş gibi bağırıyor. Çıkmıyor da dışarı. Yani böyle durmuş ve bağırıyor la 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 diye.
Ay o zaman çok korkarım. O zaman çok korkarım. Arkadaşlar Ha o zaman şöyle derim.
Ha, belki kriz geçiriyor yani, o da olur.
Arkadaşlar hepimiz yan sınıfa geçiyoruz. Tamam derim. Onu orada bırakıp <laughs> yan sınıfta biz kaldığımız yerden devam ederiz. <laughs> Öyle bir şey yaparım.
Evet.
Toplar götürürüm oraya. Ama şey yani ya benim aslında ben öyle çok fazla sinirlenmiyorum bu arada. Terbiyesizlik olmadığı sürece hiçbir şekilde bir sinirlendiğim bir durum yok. Beni seviyorlar diye de düşünüyorum. Genelde sevilen böyle <laughs> oluyor.
O zaman bir sonraki video kontentimiz öğrencimle yüzleştim.
O yüzden bilmiyorum. Aa, evet aynen.
<laughs> Getireyim öğrencileri buraya bir soralım bakalım yani.
<laughs> Tamam, derse gelenleri getir.
Bak bunu yazdım.
Derse gelenleri getir ama. Derse gelmeyenleri getirme.
Ya da derse gelmedi niye getireyim kızım? Derse seni tanımaz ki.
Ama onlara haber, ama onların alak yani işte tanımasalar bile herkes bir yorum yapabiliyor ya, o anlamda diyorum.
Ha anladım.
O yüzden derse gelen öğrencilerin hepsini getirebilirsin.
Ben getireceğim bulurum.
Beni sevmeyen olduğunu düşünmüyorum.
Beni sevmeyen ölsün diyor işte.
<laughs> Ya varsa da diyecek bir şeyim yok yani.
<laughs>
Enis abiyle bir yemeğe çıktınız. Bir takipçisi geldi.
Evet.
Sürekli bir şeyler soruyor ve asla onu rahat bırakmıyor. Ne yapardı?
Enis ne yapardı? Enis önce yalandan <laughs> bir gülerdi. Ha, tamam yapalım derdi. Ondan sonra işte fotoğraf mı çekilecek? Fotoğraf çekilirdi. İşte konuşulması mı gerekiyor? Konuşulurdu. Ama kısa ve net cevaplar verirdi kesinlikle. Kısa net cevaplarla sohbeti sonlandırmaya çalışırdı. Eğer özel bir günümüzse özellikle. Fakat diyelim ki hani Israrla yine de adam hani ya da çocuk kalmaya çalışıyor yanımızda. Yine de sorulara devam ediyor. Ben Enis'in cevapları da bırakıp susup sadece şöyle duracağını düşünüyorum. Böyle durur bak. Susar ama cevap da vermez. Böyle durur. O yapmacık gülmeyle böyle böyle durur diye tahmin ediyorum.
Şey yapmaz mı ya? Böyle bir oldu o zaman hani görüşürüz falan hani bir şekil.
Yani onu zaten demiştir büyük ihtimalle. Onu dedi ama çocuk gitmiyorsa eğer dediğim gibi kısa net cevaplar verir. Oldu görüşürüz deyip çıkmaya çalışır işinden. Ama diyelim ki yine de gitmiyor, kalıyor yani yanında hala gene sorular sormaya devam ediyor. O zaman Enis sessiz kalır ve şöyle durur. Böyle durur sadece. Uzun bir süre böyle durur bekler diye tahmin ediyorum.
Beni hiç tanımamışsın. Hiç. Bir kere ben takipçilerime yalandan mı gülüyorum ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Ya <laughs> bence yani ben şimdi karın olarak biliyorum ben senin nasıl güldüğünü.
<laughs> Çok da içten gülmüyorsun bence. Hayır şöyle kibar bir gülüşüm var benim.
<laughs>
Polite gülüş dediğimiz yani. Ayıp olmasın diye. Sonuçta yani tanımadığınız bir insan selam verdiği zaman hani aa ne haber abi falan diye hiç kimsenin içinden gelmez ya. Ama hani kimseyi de kırmak istemediğin için tabii böyle gülümsersin doğal olarak. Fakat şöyle bir şey var. Onu söylememesine şaşırdım hatta. Eğer biri bokunu çıkaracak kadar duruyorsa söylerim. Derim ki ya kusura bakma hani bizim bugün özel bir günümüz de rica etsem hani baş başa kalabilir miyiz derim. Çünkü dedim bunu daha önce başka yerlerde. Ya sen yoktun ama mesela öyle bir geldi biri arkadaşım da
Tamam ben kendi şeyimi söyledim, ne yapacağını söyledim. Niye bana şimdi hesap soruyorsun ki?
hesap sormuyorum. Şaşırdım dedim bunu söylememene. Bu bir kavga formatı değil yani. Şaşırttı yani hani ben hani böyle böyle durup ben bir saat boyunca çocuğa böyle mi bakacağım yani?
<laughs> Ya genelde Enis öyle çok şey öyle demez yani. Söylemez. Gülümser böyle durur.
Hayır tabii ki de öyle bir şey söylemem. Abartı bir şey gelirse öyle söylerim. Yoksa gelen ne niye hani hemen kovayım ki? Öyle konuşuruz ayaküstü yani. Sohbet ederiz. Yani %50 doğru.
Peki. Sadece söylemedim eksik bir şeyden dolayı mı %50 oldu? Bence söylediğim her şey doğru.
Çok kritik bir şeydi.
%100. Sadece eksiklerim var. Bu kadar.
Çok gidiş yolun bak benim hocalığım bu.
<laughs> Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Ben gidiş yolundan puanımı 50 puan verdim sana. Kusura bakma.
Ya sen hoca mısın be? <laughs> Sen hoca mısın? Kime ne puan veriyorsun?
Ben hoca ama senin kocanım ama. <laughs> Koca puanı veriyorum. İğrenç iğrenç espriler.
<laughs>
Çocuk eve gelmiş, üstü başı yırtık, diyor ki evet, doğacak olan çocuk büyümüş de biraz.
Hangi çocuk? Doğacak olan çocuktan bahsediyorsun. Tamam. <laughs> Çocuk mu var evde? <laughs> Tamam.
Biraz da büyümüş. Eve gelmiş, üstü başı dağınık böyle, diyor ki anne ben dayak yedim. Ne yapar?
Şebnem ne yapar?
Evet.
Çocuk kaç yaşında?
9.
9 yaşında. Tam da dayak güzel bir dayak yer o yaşta. Çocuk hani eğer böyle geldiğinde dayak yerse Şebnem biriniz çocuğu kenara çeker der ki oğlum der hani sen karşılık verdin mi diye sorar çocuğa. Çocuk derse ki eğer anneciğim dövüşmek yanlış bir şey o yüzden ben hiç karşılık vermedim. Şebnem der ki o kadar da yanlış değil. Gel bakayım buraya der. Sen de vurduklarında 2 vur der. 3 vur der. Bir karşılık ver der. Öyle sünepe gibi durma oğlum der. Kesin o çocuğu böyle var ya doldur doldur. Çocuk ertesi gün Rambo gibi rakip çocuğa dalmak, çift ayak kaymak üzere böyle kitlenir ve gider o çocuğa doğru. İnanılmaz derecede böyle bir çocuğa yükleme yapar diye düşünüyorum. Hani karşılık vermesine dair. Ama şey falan da diyebilir. Hani kim dövdü? Velisiyle konuşalım falan. Bunları der mi emin değilim. Velisini falan böyle azarlayabilir ya. Annesine böyle arayıp şey diyebilir. Çocuğunuz benim çocuğuma niye vuruyor? Ne biçim çocuk yetiştirmişsiniz falan. Neden böyle bir şey yapıyorlar diyebilir. Okula gidip öğretmenleriyle ve müdürle tartışabilir. Neden böyle bir şey izin veriyorsunuz diye. Ama çocuğa da iki laf şey söyler. Hani oğlum bak elim boş durmasın der yani bence. O da bilmiyor ne diyeceğini bu arada. Varsayımsal şu an yani.
Yo bence çok net.
<laughs>
Acayip netti.
Ben bu konuda <laughs> aslında çok güzel başlamıştın ve çok güzel gidiyordun.
Eline bir bıçağı veririm. <laughs>
Evet aynen kesinlikle. Ne oldu oğlum? Vurdu. Sen vurdun mu? Hayır ben vurmadım. Niye vurmadın? Bu kısımlarda doğru.
Arda Turan ve eşi gibi oldu yemin ediyorum ben. <laughs>
<laughs> Ben kesinlikle şöyle. Yani şimdi çocuğuma şunu söylerdim. İstenmediğin bir şey yapılıyorsa uyar, bir daha uyar. Olmuyorsa sen de vur. Yani bu kesinlikle bu. Hatta Bazen şunu bile söyleyebileceğimi düşünüyorum. Uyar, uyar, ilk yumruğu sen at.
Kafayı
<laughs> O bile olabilir. Ama onun haricinde diğer iki kısımda çok haksızsın. Ne öğretmenine ne de gidip de velisine falan işte çocuğunuz bunu yapmış demem. Çünkü çocuk bunlar kavga edebilirler, tartışabilirler. Kendi aralarındaki çocuk muhabbetleri yani. Benim sadece istediğim şey çocuğun o kendi aralarındaki çocuk muhabbetlerine dahi ezilmesini istiyorum ben. Yoksa ailesi ya da velisiyle hiçbir problemim yok ya da öğretmenleriyle de yok.
Bence bu sorunun devamı şu olmalı.
Öğretmenine de gidip bir şey söylemem.
Çocuk bu sefer ertesi gün gitti dövdü.
Evet.
Velisi aradı seni. Hanımefendi oğlunuza neler söylemişsiniz diye.
O zaman şey derim yani bence oğlunuzla konuşun bu konuyu. Velilerin halledebileceği bir şey değil bu derim yani.
Bir ring kiralayalım. Çocuklar bir kapışsın. <laughs> Şey yaparsa o devam etsin.
<laughs> Yani beni arasa ne olacak ki? Ben ne diyeceğim oğluma? Niye dövdün mü diyeceğim. Kesin bir şey yapmıştır. Benim oğlum haklıdır. <laughs> Kesin bir şey olmuştur. O da vurmuştur. <laughs> Öyle.
Allah'ım tipik bir Türk annesi olacaksın sen.
Ya ben çok kötü bir anne olacağım galiba ya.
Hayır hayır.
Gerçekten bilmiyorum ama.
Saçmalama, sen bir Rambo yetiştireceksin. Ben sana çok güveniyorum. <laughs>
Terminator oluyor değil mi çocuk?
<laughs> Ya bazı şeylerle çocuk bunlar bir kere.
Çünkü babası gibi pısırık olmasın.
Çocukların kesinlikle konuşarak çözebilecekleri bir şey yok. Yani çocuklar...
Pedagoglar şu an çıldırıyor. Evde pedagoglar diplomalarını yırttı şu anda. Allah'ım bu kadın ne diyor diye. <laughs> Müthiş çocuk yetiştirme tavsiyeleri. Pedagog izleyicilerimize selam olsun buradan.
<laughs> Ya ama ben şundan çok korkuyorum.
Evet ben de Şebnem'e...
İnşallah çocuk Enis'e çok çekmez ya. Ya Enis'e çekerse zaten dayak yer yani. İnşallah bana çeker de.
Aşk olsun, ben öyle bir çocuk.
<laughs> Bir şey olmaz.
Sen beni öyle mi görüyorsun?
Bugün annen dedi ya çok sessiz sakin.
Çok ses sakin dayak yiyordu demedi herhalde.
Herkese vermiş arkadaşı ayrılırken ağlarmış bu arkadaşından ayrılıyorum diye.
Ulan 2 yaşındaydım o zaman.
Bilmiyorum, arkadaşı ayrılıyor diye ağlıyormuş.
Adam duygulanmış, arkadaşı gidiyor diye ağlamış
2 yaşındayken
Evet evet.
ya.
ağlıyormuşum arkadaşımla.
Her birinde ağlıyormuş işte. Çok yaramaz çocuklarla oynuyormuş da aa ne güzel oynadılar falan diyorlarmış bunu. <laughs> Şey yapıyorlarmış.
Uslu bir çocuktum diye yediğim laflara bak, pısırık zannediliyorum uslu bir çocuktum diye.
Ya öyle zannedilmiyorsun. Annen öyle dedi. <laughs> Annen öyle dedi.
Annem öyle şey uslu bir çocuktu dedi ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Hiç ağlamaz dedi, şey yapmaz dedi. Sen şimdi niye böyle anlatıyorsun?
Tamam tamam bebeğim, sen de hakkını yedirmiyorsun.
Sana bak ağlayacağım.
Sen de tamam. Sen de koruyorsun hakkını.
Allah Allah. O çocuğu öyle bir yetiştireceğim ki çocuk altına sıça sıça gidecek her yere. Korkudan böyle böyle olacak.
<laughs> Hayır hayır saçmalama.
Hadi bakalım. <laughs>
Çocuğumuz gayet özgüvenli bir şekilde yetişecek.
Senin dediğin tavsiyeyi babam vermişti. Şey demişti işte iki kere uyar, üçüncüde baktın olmuyor, ilk sen vur. Ben durup dururken çocuğu uyarıyordum.
Evet.
Bak bunu yapma diye. <laughs> Sonra gidip vuruyordum. <laughs>
Yanlış anlamış. Vurmak için bahane arıyor kendine.
Çocuğu görüyorum diyor ki Mehmet yapma. Neyi diyor? Yapma diyor.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet evet. Çocuk sevgili yaptı. Bir süredir hep onunla vakit geçiriyor ve dersleri çok kötü durumda.
Evet.
Bir dakika, çocuk 9 yaşındayken sevgili yapmadı değil mi?
Yok 15, 16 yaşındaymış.
Öyleyse helal olsun diyeceğim.
Ha 16 yaşına gelmiş sevgili mi yapmış?
Evet.
Koçum benim he.
Ama biraz fazla bağlı gibi.
<laughs> Falan diyor öyle.
Ya biraz fazla bağlı. Sanki sürekli onunla görüşüyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Derslere falan hiç vakit ayırmıyor.
Olur o yaşlar.
Şey falan diyor. Benim sevgilim daha güzel yapıyordu bu yemeği diyor. Sen yemek yapınca falan.
Hayır öyle bir şey diyemez.
<laughs>
Oo,
Asla öyle bir şey diyemez yani. Benim oluşturduğum damak tadı gidecek başkasının yemeğini beğenecek.
Şey diyor, anne diyor ben bu kızla evlenip kaçacağım diyor. İzin vermezseniz diyor.
dersleri çok iyiydi. Bir anda tepe taklak oldu. Ne yapar?
Enis ne yapar? Enis galiba derslere biraz takıntılı olacak. Ben öyle hissettim. Ben tam tersi hiç derslerine takılacağımı düşünmüyorum çocuğum. Ders okulda başarılı ya da başarısız olması çok benim gözümde bir şey değiştireceğini zannetmiyorum. Ya da bu bizim yaşadığımız sınav streslerini yaşamaması için elimden geleni yapacağım en azından. Onu biliyorum ama Enis bence biraz ders ve not konusunda takıntılı olacağını düşünüyorum. Dersleri kötü olursa bence uyarır. Sevgilisi olduğunu Enis öğrenirse ve sevgilisinden dolayı bunların olduğunu duyarsa bence farklı bir Aşamaya geçtiği için, farklı yeni şeyleri keşfettiği için oğlumuz o zaman kızgınlığını biraz azaltır diye düşünüyorum. Önce çok sinirlenir derslerinin bozulmasından, sonra derslerinin bozulmasına sebep yaşadığı bu farklı duygu değişimleri olduğunu anlarsa orada biraz anlayış gösterir. Belki baba oğul takılırlar. Hani var mı bir sıkıntı, onları falan öğrenmeye çalışır. Ya da yola koyması için falan yardımcı olacak.
Rakıya götürüyor.
Ne bileyim, hem derslerinde ihmal etmemelisin gibi bir konuşmayı ondan sonra yapar. Ama ilk etapta bir sinirlenir. Olayı anladıktan sonra buna yönelik bir konuşma yapar.
İlk etapta bir sinirlenme kısmına katılıyorum. Evet, sinirlenirim. Derslere Şebnem kadar takılmayacağım konusunda da Şebnem şunu kestiremiyor. O da takılacak %100. Yani ben biliyorum çünkü şu an çocuk bunu seyrediyor. Anne diyor ki sen takılmıyor musun? Oh ben ne rahatım bu. Anne diyor ne güzel diyor. Sen bana bunları önden söyledin şimdi diyor. Hayır oğlum ben takılıyorum. O derslerin düzgün olacak. Bacaklarını kırarım seni şimdiden diye mesajı vereyim.
Ya sen sanki kendin çok başarılı bir öğrencilik hayatı geçirmişsin gibi çocuğa kızamazsın. Öyle bir şey asla izin vermem.
Aslında şaka yapmıyorum da şunu söylemek istiyorum. Benim için önemli olan şey şu. Çocuğun bir şeye ilgisi olması lazım. Yani kendini doldurabileceği bir şeye. Bu ilgisi varsa <laughs> öyle değil.
Kızlara işte. Kızlara ilgisi varmış. <laughs> Bizim çocuğun.
Kazanovaymış çocuk yani.
<laughs> Kızlara ilgisi varmış.
<laughs> Ya bu hayır, bir şeyde uzmanlaşacak, bir şeyde kendine öğreti kazandıracak bir şeyden bahsediyorum. İkili ilişkilerden bahsetmiyorum sadece. Ya ben mesela derslerim kötüyken deli gibi kitap okuyup kitaplarla alakalı bir şeylere sarıyordum, araştırma yapıyordum. Yani bir okuma, öğrenme pratiği kazandırıyordum kendime. Derslerim çok iyi gitmese de o dönemde. Bir de benim derslerim lise 1'e kadar çok iyiydi. Lise 1'den sonra çok kötü hale gelmeye başladı yani. Büyük ihtimalle pek çok Türk gencinin de öyledir diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
O döneme kadar iyi gitmezse sıkıntı olur çocukta. Kız arkadaşından dolayı bunları yaşıyorsa, bu arada ben o kadar muhabbete girmem ya. Derim ki bu derslerini düzelt. Yani 18 yaşına geldiğin zaman kendi paranla yaşayacaksın. Ona göre karar ver diyeceğim yani.
Ne parası bedava. Üniversiteye gidecek, 18 yaşına gelecek. Kendi parası falan yok.
İşte ama o kötü puanlarla ya eğitim hayatı bittiği gibi şunu derim. Eğitim hayatın bittiği gibi kendi başınasın. Ona göre ayarla kendini derim.
Ben derim ki oğlum biz seni okuturuz istediğin yani, sen takılma öyle şey.
Ben hayatta öyle bir şey.
<laughs> Hiç takma oğlum derim yani.
Bak ben dediğim şey şu.
<laughs> Hayatını yaşa.
Eğitim hayatın biterse kendi başına demek ki yaşama başlayabilecek noktaya gelmişsindir derim. O yüzden de ona göre baksın. Dersi iyiymiş kötüymüş kendi karar verir yani. Benim dediğim bu. Eğer derse ki ben okumayacağım 18 yaşında diye, o zaman git derim, kazan ne para kazanıyorsun. Benden 5 kuruş çıkmaz.
Hayır bak ben mesela buna şeyim, okumayacağım derse öyle bir durum yok.
Kuruş çıkmaz.
Okuyacaksın ha. Yani öyle ben okumayacağım, okul bana bir şey katmıyor falan diye gelirse olmaz. Ona öyle bir şey olmaz. Yani dedim hani ders notlarıyla ilgili konuştum, benim söylediğim şeyler buna ilişkindi. Onun harici okul falan bırakamaz. Eğitim hayatı tamamen şey olacak.
Allah profesyonel.
Yüksek lisans bile yapacaksın. <laughs> Üniversite bittikten sonra yüksek lisans bile yapacaksın.
Sakin ol. Sakin ol.
<laughs> Öyle.
Olmayan şeyler üzerine çok fazla kafa yormaya başladık yemin ediyorum. Biz var ya iyice delirdik yeminle.
<laughs>
Trafikte biri Şebnem ablayı sıkıştırıyor ve durmadan küfür ediyor.
Bir yanında ben yokum.
Yoksun.
O da küfreder. O da sıkıştırmasına karşılık verir. Net. Yani o sıkıştırıyorsa o da sıkıştırıyor.
Kaza yapılana kadar sürer yani.
Mad Max'e dönüyor değil mi? Böyle vuruyor falan yandan arabaya.
<laughs> Vallahi şey yapar yani. Hani hiç geri vitesi yoktur yani. O burnunu sokar, çıkarır, bir şey yapar. Küfürüne küfürle karşılık verir. Hiç şey yapmaz yani. Bu. Hani buna diyeceğim hiç ekstra bir şey yok. Net bu yani.
Evet.
Farklı bir şey söylerse çok şaşıracağım.
<laughs> Yok yok, doğru. Hepsi doğru. <laughs> Asla geri adım atmam. Küfüre küfür. Hatta daha fazlasıyla <laughs> küfürle karşılık veririm. Sıkıştırıyorsa ben de aynı şekilde davranırım. Hatta bazen şöyle oluyor. Ya bir gün gerçekten delirmişim ve Enis'e şöyle bir şey söyledim. Enis dedim, şimdi arkadan vuran genelde suçlu ya arkadaşlar. Hani arabanın arkasına vuran suçlu oluyor. Ve belli bir hızla giderken illa geçmek için ya da işte ne bileyim sen sağa geç ben geçeceğim. Geçeceğim zaten sağa ben de müsait olduğunda. Dibine yapışan Şimdi küfür kullanmadan anlatmaya çalışacağım. Çok zor. <laughs> Arabanın arkasına yapışan araçlar oluyor. Orada gerçekten şöyle hafif bir frene basıp o araba bana çarpsın ve uçup gitsin istiyorum. Gerçekten yani hani böyle bir öfke beliriyor içimde. Ama bana da bir şey olur diye korktuğum için böyle bir şey yapmıyorum. Ama dediğim gibi trafik gerçekten çok sinirlendiğim bir alan. Eğer öyle bir şey olursa ben de karşılık veririm.
Bunu söylemeseydin keşke. Yarın öbür gün arkadan çarparlarsa bunu gösterip <laughs> yapıyor böyle şeyler falan diye.
<laughs>
Güzel bir tatil planı yaptınız, otele gittiniz. Resepsiyondaki adam dedi ki sizin rezervasyonunuz bir ay sonra, yanlış gelmişsiniz. Ne yapar?
Enis mi yanlış almış?
Evet, yanlış almış.
Ve biz gitmişiz otele, orada bekliyoruz.
Evet.
Saat kaç?
2.
Öğlen.
Öğlen 2.
Ha öğlen 2'de sıkıntı yok ya. O hallolur bir şekilde yani. Hani yanlış yaptıysa tabii biraz hayal kırıklığı oluşabilir. Ama şöyle bir şey, biz bunu daha önce yaşadık ama bunun tam tersi bir senaryoyla yaşadık. Ben rezervasyon yaptım. Bir ay sonraya yapmışım. Oraya gittiğimizde öğrendik ve Enis bana direkt şunu yapmıştı. Hallet şu işi dedi ve direkt çıktı. Dışarıda sinirli sinirli beklemeye başlamıştım ve ben halletmiştim. Ona bana yaklaştığı gibi yaklaşırdım. Hemen Enis'in suratına bakardım. Derdim ki hallet şu işi.
Ben ne yapardım?
Ben burada kalacağım derdim bir de. Başka bir yere gitmeyeceğim.
Ben ne yapardım?
Ben burada kalacağım. Bir dakika konuşma ya. <laughs> Ben burada kalacağım. Hallet bu işi derdim. Sinirli sinirli ben de dışarı çıkardım. Orada oturur beklerdim halletmesini. Hadi bakalım Enis.
Ben ne yapardım peki?
Aa, bir dakika sen ne yapardın? <laughs> Doğru.
<laughs>
İşte Enis de artık ne yapardı? Halletmek için artık yalvarır mıydı? Ne yapardı? Ay bilmiyorum ne yapardın ya. Nasıl hallederdin acaba?
Sen şunu söyle, halleder miydim sence?
Kesinlikle hallederdin. Hallederdin evet. Hallederdin diye düşünüyorum. Ne yapardı? Halletmeye çalışırdı. Olmayacak bir şey yok ya. Olmuyorsa da Şebnem olmuyor derdi. Giderdik.
Birincisi şunu söyleyeyim, bu olay yaşanmış bir olay. Normalde tüm tatil rezervasyonlarımızı ben yaparım. Yani tatilden kastım bir yere gidilecekse, bir yerde kalınacaksa hepsini ben hallederim. Severim de halletmeyi, problemim yok. Şebnem'in hata yaptığı konu şu. Şebnem hayatında ilk defa benimle beraber bir şeyin rezervasyonunu aldı. O da ben askerlik dönüşü gelecektim, bir yere gitmek ister misin dedi. Beraber bir yerlere gidelim mi?
Güzellik yapmak istemiştim evet.
Ben dedim ki karıcığım ne güzel düşünüyorsun sen dedim.
Hı.
Askerlik dönüşü gelir gelmez yakınlarda bir yere tatile gittik. Şebnem'in ayarladığı yere. Gider gitmez gördüğüm ilk şey ne? Yanlış tarih rezervasyonu almış. Şimdi sonra ben hallet şunu diye kızmakta sizce haksız mıyım? Askerden gelmişim, yatacağım, dinleneceğim. Karım bana güzellik yaptı diye seviniyorum. Karım hiç öyle alelade oraya bas buraya bas almış 3 ay sonrasında rezervasyon.
Ama isteyerek yaptığım bir şey değildi ki. Ben zaten teklif ettim. Ben istedim.
Özensizce yapılmış bir şey. İsteyerek değil.
Hiç de özensizce değil. Çok özenmiştim.
Özen ama işte demek ki dikkatsizce yapılmış bir şey o zaman.
Gerçekten çok özenmiştim.
Özensizce değil mi?
Bir hata olmuş olabilir yani.
Dikkat.
Bu bir hatadır. Çok heyecanlanmış olabilirim o tatil alırken.
Ben zaten sana...
Sen işte Enis dönecek falan. O heyecanla
Ya bu ne kadar... Şimdi büyük konuşmak istemiyorum da yani ne kadar... Hani tarih belli. Ona basacaksın geleceksin işte. Neyse oldu bir hata. Hallettim halletti. Şimdi soruda şöyle bir hata var sevgili Baturan Bey.
hallettim.
Böyle bir şey yaşanması çok zor. Yani o yüzden bu soru geçersiz.
<laughs> Enis ne yapardı?
Abi sen bu kadar konuşmaya bu değil ama kesin çok büyük bir hata yapacaksın.
İleride yapacaksın.
<laughs> Kesin yapacağım bence.
Aynen.
Şimdi bir işte yurt dışına bir gideceğiz. İnşallah doğru ayarlamışımdır.
Ya yanlış ülkeye falan gidebilirsin
<laughs>
Ay inşallah ya.
yani şu an.
İnşallah doğru yerden doğru şey almışsındır.
İnşallah. Bir bugüne kadar mesela 800 yer ayarladıysam hiçbirinde hata yapmadım. Yani inşallah bunda da yapmamışımdır. Bundan sonra da yapmam diye umut ediyorum.
Ne yapardı ama yani hiç tahmin edemedim ne yapacağını ya. Ya hallederdi ya, bir şekilde hallederdi ama.
Ben bulurdum bir yer ya. Bu orası olmasa bile başka yer bulurdum, hallederdim ya.
Ama işte ben hayır ben sana demişim ki başka yer olmaz, ben burada kalacağım demişim.
Sen ne Allah Allah ne Uyuzluk yapmaya.
Hayır ben Burada kalacağım.
Ben öyle bir şey yapmadım sana. Sanki ben burada kalacağım falan mı dedim? Öyle demedim. Bir yer ayarla dedim işte. Girelim gel.
Tamam ama ben seni orada kaldırdım ama.
Peki şöyle bir şey yapsa, ben başka yer buldum sen burada kal istiyorsan deyip gitse ve yani sen böyle bir trip attın diye ben burada kalacağım başka yerde kalmam dedi.
Nasıl?
Ayarlayamadı.
Götüm yemez öyle bir şey yapmaya. Açık ve <laughs> O yüzden
Oğlum sen nasıl bir soru bu? <laughs> Böyle bir soru olabilir mi?
Ya yapmaz da tut ki yaptı.
<laughs>
Tamam, bana orada yer ayarladım mı? Ayarlayabildim yani bana orada.
Orada yer ayarlayabilse o da orada kalır zaten.
ben kendim ayarladım. Ona da ne yaparsan yapma dedim.
O da sinir yani evet, canı burnunda. O da zaten hem mahcup yanlış ayarladığı için.
Evet.
Canının dişine taktı, bütün tweet bile attı, tamam mı? Bütün işte her şeyi yaptı yani olay çıkarttı ve ayarlayamadı yer. En sonunda başka yer baktı ve başka yer buldu ve sana geldi dedi ki başka bir yerde kalacağız. Sen dedin ki hayır ben burada kalacağım.
Evet.
Dolayısıyla iyi o zaman deyip gitti o da. Yani yerin var kalacak.
İstanbul, atlar vallahi otobüse İstanbul'a döner.
Eğer öyle bir şey yaparsa ben kesinlikle ben Enes'in peşinden de gitmem.
Gitmez.
Biter.
Aşırı inatçı.
Evet.
Biter mi? Oha lan.
Biter yani. Biter. Her şey biter.
<laughs> Ha.
Tatil biter lan tatil. Salak. <laughs> Tatilim biter.
Yok ben tatil yapacağım. Ben devam ediyorum.
Tamam sen ne et? Ben şey yapmam yani.
<laughs> Sen söyleyeyim mi? Öyle şey hayatta yapamam yani.
Ya zaten yapmazsın canım da yani.
Ben canımı ve akıl sağlığımı pazarda bulmadım yani. Çünkü öyle bir şeyin geri dönüşü bana söyleyeyim 3 yıla falan mal olabilir yani. Ne 3 yılı? Hayatım boyunca onu hatırlatır Şebnem bana.
Barışmam ki belki de. İşte belki de gerçekten biter. <laughs> O da olabilir yani. Böyle şeyler bir...
Ama sen de gerçekten ya şimdi geliyor sana dil döküyor bak ayarlayamadım her şeyi denedim başka yer buldum ama en azından hani.
O kadar da uyuzluk yaparsa hak eder ya. O kadar uyuzluk eğer o da çünkü öyle bir şey yapmaz normalde. O kadar uyuz davranmaz.
Ha işte hani ya şey tansiyon çıkmış hani dil döküyor hani bak gidelim kalalım gece 3.
Oldu da uyuzluk çocuk gibi tutturdu. Hani ben orada kalacağım, ben burada kalacağım diyor. O zaman ben başka yere gitmem. Derim ki Şebnem başlatma tatilinde gel gidelim derim. Beraber döneriz yani. Ben onu orada bırakmam.
Enis beni orada bırakmaz ya. Beni bırakmaz bir yerde.
Bırakmam. Ama alırım beraber götürürüm.
Orhun abi ne yapmak istiyor, ben ona takıldım.
Oğlum
Olur
Hayır bak ben şunu merak ediyorum.
bizi...
<laughs> Hayır.
<laughs> çok haklısın ya.
Onu da net bir şey yapayım yani inanılmaz ya şey işte iki keçi hani boynuz boynuzasınız ikiniz de hani
Senin amacın neyin peşindesin?
Ben keçilik yok bende.
ikna edemiyorsunuz birbirinizi.
Problem o işte abi.
Okey sen
Ben ya abi ne yapayım? Şimdi evli çiftler beni çok iyi anlayacaktır. Yani kadını üzdüğün zaman yani çift olanın hani kadın tarafını <laughs> üzünce ya 10 yıl boyunca of ya o dertle yaşanmaz yani. Erkek üzmekte öyle bir şey yok. Erkek üzülüyor 2 gün sonra unutuyor. Yani erkekler üzülür. O problem değil de ya kadın üzünce vallahi insan başı çok ağrıyor ya.
Bir kadın üzülürse var ya, dünya bombok bir yer olur. <laughs>
Vallahi dünyayı bilmiyorum ama benim hayatım bombok olur <laughs> yani. Ona eminim yani.
yok.
Kadınları üzmeyin yani.
Zaten hanımcılık forever canım ona itirazım yok.
Bak zaten tüm... Abi hanımcılık forever ister istemez olur. Çünkü bak tüm erkekler yani evli çiftlerin çoğu yaşamıştır şunu. İlk başta bir tartışma yaşanıyor, tamam mı? Sen de itiraz ediyorsun tartışmada. Diyorsun ki ben de itiraz edeceğim ve kendi düşüncemi ortaya koyacağım diye.
Ben varım, varlığımı gösteriyorum.
Evet. O tartışma sonra bir hafta sürüyor ve çok yoruluyorsun.
<laughs>
Diyorsun ki abi gerek var mıydı? Ondan sonra şuna gelmeye başlıyor. Ulan ben bir hafta kendi fikrimi savunamam. Ya bununla uğraşacağıma he diyeyim geçeyim. Tamam. Ondan sonra böyle bir işte hanımcılık başlıyor. Her şeye he demeye başlıyorsun. Öyle mi olsun? Öyle. Tamam öyle olsun. Tamam öyle olsun.
Ya öyle bir şey yapmıyorsun Enis. Öyle bir şey yok şu anda bizde.
Öyle olsun. Öyle olsun.
Öyle bir şey deme.
Yani tabii ki de yok bebeğim.
Bak.
Tabii ki de.
<laughs> Ya sinir etme.
%100 katılıyorum.
Bizde öyle bir şey yok.
<laughs> Yok tabii ki de yavrum.
Herkes gayet demokratik bir ortam var. Herkes fikrini söyleyebilir.
Demokratik bir ortam var. Mesela eve eşya mı alınacak? Herkes fikrini söyleyebilir ama Şebnem'in fikri olur. Yani <laughs> ama ya bu ama şöyle ben de Şebnem'in fikri olmasını isterim.
İfade özgürlüğü bir laf.
Anladın mı? Hani demokrasi zaten burada giriyor. Şebnem mesela fikri var. Benim fikrim var. Kırmızı diyor. Ben mavi diyorum. Sonra ben de kırmızı hoşuma gider benim. Yani kabul ederim kırmızıyı yani.
Daha baba bir muhabbet görmemiştim abi. Yani Türkiye'deki babaların %70'i bu muhabbeti yapıyordur muhtemelen.
Ya abi zaten bu bir şey Değil ki bu yani, anlıyorsun.
Batuhan, senin kız arkadaşın var mı ablacığım? <laughs> Varsa bilirsin yani biraz sen de bu durumları.
Var.
Üçüncü yani mesela evlendikten ikinci seneden sonra tamam dedim ben, anladım yani. Hani tecrübeli abilerimiz, ablalarımız çok daha iyi biliyordur mevzuyu yani. O yüzden
Ya ben sana ilk 2 sene ne yaptım ya?
bir şey yapmıyorsun Şebiş zaten. Ben sana %100 katılıyorum her konuda.
Sen şu anda diğer evli çiftler hakkında konuşuyor bu arada. Bizimle ilgili konuşmuyor. <laughs> Şu anda konuşuyor.
Kesinlikle.
Bizimle hiçbir alakası yok.
Aynen öyle, katılıyorum.
<laughs> Yani şu anda genel evlilikler hakkında konuşuyor yani o.
Abi şu an öyle bir noktadasın ki.
Katılıyorum.
Katıldığın zaman gerçekten katılıyor musun yoksa tartışmamak için mi katılıyorsun onu?
<laughs> Yok, katılıyorum. Aynen. Sana da katılıyorum. <laughs> Şu an herkese katılacağım. <laughs> Yok be, biz iyiyiz yani.
<laughs> Help mi diyorsun sen?
<laughs>
Sen help mi diyorsun?
Help mi demiyorum. Emmi.
<laughs>
<laughs> Emmi.
Yani
Bu videoda böyle bir şey denedik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yaptığımız şeyler şakadır. Eğer...
bunların hepsi şakadır arkadaşlar. Lütfen bak şaka olduğunu söyle.
Evet.
Sonra herkes bana yükleniyor.
Şaka be şaka. Hayır be. Olur mu?
Enis'i işte Enis'e özgürlük.
Baksana ne kadar makara muhabbet yapıyoruz. Ben böyle rahat konuşabilir miyim Şebnem öyle bir insan olsa?
Böyle bir şey olsa aynen konuşabilirim yani.
Konuşamam. Katılıyorum Şebnem sana. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Bay bay.
Hoşça kalın. <laughs>